Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç vs bir yapacağız. üç kişi bana karşı saldıracak. Bakalım kim başarılı çıkacak. Hadi bakalım. Bunlar da hepsi yanımda, biliyorsunuz mu? Ekranın böyle hepsinin gözlerinin önünde. Bakmayın lan. Nereye gitsek ki?
Yuşa abi ne yapıyorsun sen?
Uçaktaki oyun... La oğlum uçaktaki kim ya? Uçaktaki insin bakalım bir aşağı. Hadi gelsin Skull'a inek, hadi gelin. Hadi Skull'a gel, Skull'a Skull'a. Salak gitti.
Ali ne yapıyorsun?
<laughs>
Ali!
Hani
Ne yapıyorsun Ali?
Ben de bari gideyim Georgopol'a gideyim birazcık.
bot bulmaya çalışıyorum, bot yok.
<laughs>
Şey bot dedim, normal bot arıyorum, yok ya.
Ne yaptın?
Bekle. Bak seni yarın oraya sokacağım ya, ben buradan kalacağım bak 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 iyi ne yapacağım şimdi. Bak gördün ne yaptın bak.
Yuşa abi okulda değilsin sen hani.
Bağlantı koptu mu? Şeyin içinden geçtim, gördün mü?
Hadi ya, Skull'da değil miyim?
Hı,
<laughs> Skull'da beni bekliyor. <laughs>
Ben seni bulacağım, bekle sen.
Gel oğlum gel, Georgopol'dayım, gel hadi, bekliyorum.
Tamam, tam oraya seni bulacağım ben. Bekle sen, bekle.
Durun lan, benim kastı gelmeyin şimdi.
Ya öyle şey mi olur? Davet,
Yüklenmedi daha harita.
Yuşa abi, e, videonun başlığı ne olacak?
davete icabet.
<laughs>
He? Hayır bir şey.
Gel gel, araba ben geliyorum.
Benim şu an ekran çok kötü ya. Hiçbir şey daha indirmedim. Heh, geldi sonunda. Bana da geldi denirse tabii.
Hani çarpma da yok ya.
Oğlum bir şey yok lan burada Aslen.
Yeni olmuş çok kötü ya. Hiç sevmiyorum abi.
Benim çok kasmaya başladı ya. Neredesin lan?
Geliyorum, bekle Yusuf Bey.
Geldin yani bayağı.
Ya.
E o zaman ben kaçıyorum.
Sen bana fırlatsana be.
<laughs>
Aa, sen çıkıyorsan çık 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 çık.
Ne?
Çık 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 çık.
Niye?
Başka bir yere gidiyorum. Hiçbir şey yok. Pompalı da geziyorum. Sen bir şeyler buldun mu?
M dört vardı yanında. Geri döndün almadın.
Almadım.
Niye?
M dört, M dört alacağım almadım.
Ulan bana George Apple'da M dört çıkmıyor lan.
Ne?
Almadım.
Niye?
Arbalet oynayacağım Yuşa'ya karşı.
Arbaletle oynayacaksın. Vay.
Abi ne yapayım? Aşağısı kesmez bizi.
Erdal sen nerelerdesin ya?
Geldim geldim.
Yakın yakın.
Sen neredesin?
Ben seni görüyorum.
Ben, ben seni görüyorum.
Neden?
Öldürmeyin birbirinizi ha.
Ben bir yer sık bakayım be.
Ha?
Bir yer sık bak. Bir kere sık hele. Bir yer sık.
Vay Erdal.
Aa, aa orada kim varmış? <laughs> Orada kim varmış? Öyle sıkmak yok ama.
Neredesin lan?
Five minutes later.
Bu işaret şeyini bu oyunda bulacağım ben.
Erdal neredesin lan?
Aslanlarım. Daha yeni molotof attım. Yok.
Araç var aşağıda öyle.
Araç başlasa biz niye yürüyoruz o zaman?
Ne bileyim niye almıyorsun gidip?
Vallahi görmedim. Görsem alırım. Gel yürüyelim, şartelde var ya araç. Sen geride kal lan. İstersen <laughs> ben diyeceğim sana alacağım.
Alacağım zaten öyle. Seni dinlersem ooo.
Kırmızıyı nasıl yaptın sen? Kırmızıyı nasıl yaptın sen?
Ha?
Kırmızıyı nasıl yaptın?
Aldım ya bir yerlerden.
<laughs>
İyi iyi iyi. Ben arbaletle geliyorum ben.
Sabahtan beri oyun oynuyorum ya. Gel buraya. Neredesin sen? Gel gel.
Arbaletle geliyorum. Bekle Yuşa.
Pusmak zorunda öyle işte. Tamam.
Oğlum kim pusmuş lan? <laughs>
Nasıl da
Söndüm lan ateş. Of ne zenginliktir, ne zenginliktir. Yağmala yağmala yağmala.
öldüm ya.
Oğlum senin canın azmış ama.
Yok.
Allah ben o kadar vurmadım ya. O kadar vurmuş muyum ben?
Ya ambalajlarım ben senin eline veririm. Orada benim için.
<laughs> Oğlum iki saattir kulübenin içinde seni bekliyorum. Gel sen de vursam diye.
Sen kusuyorum kusuyorum. İki numara kar doksan sekiz mi arkanda?
Oğlum erkekliğin yüzde doksanı nedir? Kaçmak. <laughs>
Ya.
Aslında bir şey buldun mu?
Şey var. Seviye üç çanta var.
Yaşasın.
Bak kar doksan sekiz var. İki numara sağ, sağda kar doksan sekiz vardı. Bak solda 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 solda.
Sağda kar.
Ha.
Oğlum bak bende şey yok ha.
Görmüyorum. Ben görmüyorum lan, helal olsun vallahi.
İşaret bir şey buldum öyle.
Gel dışarı çıkalım atalım istersen.
<laughs>
At istersen, hadi alandayız.
Geliyorum lan. Geliyorum oğlum, bekleyin.
Hadi hadi alan gelmeden at çabuk. Yaşa.
Var mı lan gram adamlığınız?
Ne?
Gram diyorum, adamlığınız var mı? Gram gram.
Yok. Yok.
Yok.
Şeye bak.
Oo gördü de bizi ha.
Niye bakın lan?
Yok gördüm diye sabah orada.
Bakıyorsun değil mi acaba? Şey öbür
Ben niye bak? Ha. Yuşa'ya belli olmaz da sen ekran görünüyor gibi. Yuşa'nın gözleri az çapraz.
<laughs> Yuşa nerede lan? Yuşa bak.
Ali'yi gördüm lan. Korktum, saklanıyorum şu anda Ali'den.
Beni görmen imkansız.
Ha? Ha, hadi ya.
İmkansız acı.
Yuşa benim yanımda mısın sen? <laughs>
Ya ben ne dedim? Görüyorum.
Hain. Hain. Ali gel kurtar beni.
Gel buraya, gel gel.
<laughs> Re re re.
<laughs> Neredesin sen?
Bilmem.
<laughs>
Aa sen keşke drop'u çözseydin lan. Aa sen keşke drop'u çözseydin lan.
Ben çıkmam buradan. <laughs>
Bence de çıkma zaten.
Biri bomba mı attı? Ne yaptı? Sen mi sıktın?
Bende bomba.
Yok.
Bende bomba var. <laughs>
Bomba değil ama. Ali senin sağ tarafından geldi.
Benim sağ tarafım neresi ya? Şu an olduğu yer mi benim sağ tarafım?
iki yüz doksan taraf. iki yüz doksan.
Ali sen neredesin?
Ben işaret fişeğini attım.
Çok uzak değilsin bana.
Kim?
Hatta çok yakınsın.
Sürünme lan şerefsiz Yuşa.
<laughs> Yuşa. Yuşa bak sis bombası attı iki tane.
Yuşa bir yerlerde sürünüyor.
İki tane sis bombası attı Yuşa. Kaçıyor bak. Tepeden güzel görünüyor Yuşa.
Oğlum görüyorsan söyle harbi.
Görüyorum işte sis bombası attı iki tane.
Ben görmüyorum.
Ben bir şey atmadım <laughs> yalnız.
Oğlum sis bombası Yuşa. Ahsen geri gel. Ahsen geri gel bak.
Ne geri geri?
Orada mı attı?
Hı hı. Bir tane sis bombası attı. Aa sen yok mu be sen? Bak şu an geri yapıyor bak geri. R R R R R. Ra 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 ra.
Görüyor musun şu an kaçtığını? Şu an kaçtığını görüyor musun?
Efendim? Şu an sisin içinde. Yuvarlanıyor orada.
Emin misin peki?
Şu an efendim?
Emin misin?
Ben attım. İki tane, iki tane sis attım ben. Bir tane iki tane el bombası attım. Yok. Kulübenin içinden alamadı beni.
Ali.
Vallahi görmüyorum bak.
Ali o zaman niye görüyorum diyorsun?
Kulübenin kapısı açıldı kapandı. Kendiliğinden olmayacağına göre.
<laughs>
He?
Oğlum bak iki kişi bir adamı öldürebiliriz Ali.
İçinden geçerim.
Şerefsiz geçemiyor. Al işte Ali ya.
Şerefsiz nasıl gider?
Ulan baktım bir şey kıpırdaşıyor. <laughs> Piç. <laughs> Eee ah sen sen neredesin, sıra sende bakıyorum da.
Gözlere bak, gözlere gözlere. Şşş. Bakma.
<laughs>
Görüyor bu her şeyi. Olmaz ya.
Ben görmüyorum ki onu şu an.
Sağda.
O bakıyor benim ekrana.
Sağda sağda seni görüyor. Çok güzel görüyor.
Şu an görüyor musun?
Aa, ayıp ediyorsun, görmez.
Ali ben sana da güvenemiyorum ya. Bir öyle diyor.
Bana güven bak. Ben bana olduğu yere bakma, benim olduğum yere.
Bir öyle diyorum, bir böyle diyorum.
İyi iyi, karşılıklısınız iyi. Alırsın bence. Hiç mi dürbün yok ha sen?
Gördüm ben Yuşa.
Gördün mü?
Gördüm.
Çok güzel yaklaşmıştım ben ya.
Ananı satayım ya. Of. İnsan kendine de bomba atmaz ya. Ağaca çarptım.
Neredesin oğlum sen ya? Hangi ağacın arkasındasın acaba? Aha. Kafaya bak kafaya, kafaya bak kafaya, kafaya bak kafaya bak.
Ya!
<laughs>
Sen var ya çok şerefsizsin.
Solda var, solda ya sık ya.
Sen var ya çok şerefsizsin.
Gibi. Tüh, benim yerim güzeldi ya. Denk gelmez ki. Yarak var bak ama. Sevindin mi?
O neydi kız?
Lan dur gitmiyor bu ha.
Hadi Ahsen.
Ama siz nasıl öldünüz ya? İki tane güzel oyuncu öldü. Ben mi kaldım geriye?
Ah sen.
Çıkar bakalım.
Bak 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 bak. Çup. <laughs> Nasıl? <laughs>
Eğleniyor mu?
Hadi can bas, hadi seni bekliyorum. <laughs> Ay, ellerim kaşınıyor. <laughs>
Sende oda var mı oda sende?
Var.
Tamam sen bittin aga, oyna oyna.
<laughs> Aa bak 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 kafaya bak kafaya bak kafaya bak kafaya kafaya.
Helal.
Bak bak geçireyim mi şuna bir tane daha bak. üç.
Ahsen sis at.
<laughs>
Ahsen sis at. Yer değiştir. Sis at yer değiştir.
Yo, ne kaçabileceğim yer yok şu an.
Arkaya kaçacaksın. Nereye kaçacaksın? Yer değiştir sis atla.
Yok.
Hadi el, sen önce patlıyormuş bir de bak ne giderdi. Sis at yer değiştir Ahsen. Boşuna uğraşma bence.
Bak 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 kafaya bak kafaya kafaya. Kafaya bak kafaya kafaya. Çıkar bir daha kafanı, bir daha çıkar kafanı.
Bak. Benim sağım, benim sağım. <laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Bana ölecek yemin ediyorum. Alan kimde? Oy oy alan ikizde de değil, ne güzel ne güzel ne güzel.
Oha!
Bakayım cana. Oo, gram canı kalmış ya.
Sen var ya sen, sen var ya sen.
Ahsen sis at, sis at sola kaç. Ahsen sis at sola kaç.
Bu şerefsiz görüyor ki arkamdan zaten.
<laughs>
Kaçsam ne olur ne yani?
Şuraya karton marton bir şey çekemez miyiz?
Siktir. Ah sen artık seni öldürmem gerekecek gülüm.
Dur kedi, kedi dur. Kedi ne güzel bir şeysin sen ya. Ben bunu alacağım ha. Ben bunun psikolojisini ne bozarım lan. <laughs> Ahsen alana öleceksin ha. <laughs>
Var mı can öyle?
Yok az kaldı.
<laughs> Sabaha kadar buradayım.
Az kaldı.
Bak bakayım. Bak bakayım.
Az kaldı. Sen daha iyi iş yaparsın. Ahsen sen de açsana bir depoyu. <laughs> Aç bir daha aç.
Bir şey yok ki.
Aç aç aç.
<laughs>
Ahsen aç.
Ya bir şey yok Ali.
Okey.
Ee, ne olacak şimdi?
Seni bekliyorum Aslan.
El bombası at bir şey at. Hiçbir şeyim yok. Sis at kaç. Bak sola at.
Şu an hiçbir yer yok Ali.
Kaçarsın ya. O yuşa. Kafanı çek. Hah. Hadi yürü hadi yürü yürü.
Bomba atmışım bir de.
Yürü yürü yürü. Kaç kare. Zıpla. Atla. Yere sürün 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 sürün. En iyisi sürünmek. La sen bu işi biliyorsun.
Ah sen ya. Koca kafa sen ya.
Ya sen izliyorsun ama. <laughs> Saymıyorum.
İzliyor işte.
Hayır.
Ben de saymıyorum, bak izliyor.
Sen izliyorsun, ekranımı izliyorsun. Hain.
Win alan ben oldum. üçe tek.
<laughs>
Woo! Evet arkadaşlar, birazcık aksiyontik, birazcık durgun oldu ama aldık bu maçı da.
Herkes öldürürse.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahakinde altıya altıya bir oluyor mu lan?
Ne oluyor boş ver.
Olmuyor.
Dörde bir.
dörde bir olalım bu sefer de. Bir dahakine düşünürüz artık. Bu arada Instagram'dan bana yazmayı unutmayın. kırk tane adama ihtiyacım var. kırk tane sağlam oynamayı bilen adama ihtiyacım var. Sağ üst kişiden ulaşabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.